Herkese merhaba, The Deep Dive'a hoş geldiniz. Bugün masamızda e, otomotiv dünyasında sessiz sedasız gerçekleşen ama etkileri gerçekten devasa olan bir devrimi, onun anatomisini inceliyoruz. Hatta size doğrudan soruyorum, doksanlı yılları hatırlar mısınız? O köşeli, hani ruhsuz tasarımlı, sadece ucuz olduğu için alınan Kore arabaları.
O kapısını kapatınca gelen teneke sesi.
Aynen, hani o her yeri sert gri plastik olan kokpitler falan. İşte o algıyı tamamen yerle bir eden bir modelin Hyundai i otuzun hikayesini konuşacağız. Ve bu keyifli sohbete başlamadan hemen önce bu tür derinlemesine analizleri kaçırmamak için kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Desteğinizle daha da güçleniyoruz.
Bugünkü görevimiz elimdeki verilere göre aslında oldukça net. Bir markanın küresel algısını değiştirmek için tek bir ürünü, yani bir arabayı nasıl bir silah gibi kullandığını anlamaya çalışacağız. Hyundai'nin iki bin yedide verdiği o radikal bir karar var. O kararla Avrupa pazarına nasıl meydan okuduğunu ve i otuzun bu stratejinin tam merkezinde nasıl durduğunu adım adım ortaya koyacağız.
Aslında bir arabanın evriminden çok daha fazlası yani.
Kesinlikle. Bu bir zihniyetin değişimi. Bir şirketin ucuz alternatif olmayı reddedip ben artık ciddi bir rakibim dediği o anı inceleyeceğiz.
Harika bir çerçeve. O zaman hadi zaman makinesini atlayalım ve iki bin yediye gidelim. O yıl Hyundai yönetiminin artık yeter, Avrupa'da sadece fiyatla değil kaliteyle, tasarımla, yani mühendislikle var olacağız dediği o an. Bu kararın vücut bulmuş hali de Almanya'nın Rüsselsheim kentindeki tasarım merkezinde tamamen Avrupalıların zevkine göre Avrupalı mühendislerin elinden çıktı. İlk nesil i otuz, kod adıyla F D kasa.
O dönemi bir düşünmek lazım ama. C segmentine, yani Volkswagen Golf, Opel Astra gibi devlerin olduğu.
Ailelerin her işini gören o sınıf.
Aynen, o popüler sınıfa girmeye çalışmak, hele ki Asyalı bir marka için ya intihar gibi bir şeydi.
Evet.
Bu pazar resmen bir kaleydi ve kapıları da herkese açık değildi. Hyundai'nin elindeki tek koz neydi? Ucuzluk. Ama o kalede ucuzluk kalite eksikliğiyle eş anlamlıydı.
Kesinlikle. Ama i otuz masaya öyle bir kartla geldi ki herkesi bir şaşırttı. Mesela tam bağımsız arka süspansiyon.
Evet, bu önemliydi.
Çok önemliydi. Çünkü o dönemde bu sınıftaki çoğu bütçeli model maliyeti düşürmek için daha basit olan torsiyon çubuğu sistemini kullanırdı. Bağımsız süspansiyon demek daha iyi yol tutuşu, daha konforlu sürüş demek. Bu tek başına bile Hyundai'nin işi ne kadar ciddiye aldığını gösteriyordu.
Hı hı.
Üstüne bir de o dönemin standartlarına göre çok zengin bir donanım ve tabii ki o meşhur hipnotize edici mavi ışıklı göstergeler. İnsanlar içine oturduğunda bu bir Hyundai mı ya diye kalıyordu.
Tamam, burada bir duralım. Evet, bu özellikler Hyundai için dev bir adımdı, bu tartışılmaz. Ama bir Golf için bunlar zaten beklenen, standart şeylerdi.
E tabii.
Şimdi buradan bakınca sormak lazım. Sen buna gerçekten ezber bozmak mı dersin, yoksa sadece lige kabul edilmek için ödevini eksiksiz yapmak mı?
Hmm.
Yani Hyundai oyunu yeniden mi kuruyordu, yoksa oyunun kurallarını nihayet öğrenip sahaya mı çıkıyordu?
Bence o dönem için kesinlikle ezber bozmak. Çünkü kimse Hyundai'dan Ödevini yapmasını bile beklemiyordu ki.
O da doğru.
Beklentinin sıfır olduğu bir yerde ödevi tam yapmak devrim sayılır. Rakipleri onu ciddiye bile almazken Hyundai arka sıralardan geldi ve bir anda ben de sizinle aynı özelliklere sahibim, hatta bazılarını standart veriyorum dedi. Bu pazardaki dengeleri belki alt üst etmedi ama tüketicinin zihnindeki o ucuz Koreli denklemini bozdu. Bence bu bir kabul edilme talebiydi ve sonuna kadar da kabul gördü.
Anlıyorum. Yani devrim üründe değil, beklentideydi diyorsun. Mantıklı bir yaklaşım.
Aynen.
F D kasa, Hyundai'nin Avrupa'ya gönderdiği bir niyet mektubuydu. Biz ciddiyiz ve buradayız. Bu mektup okundu, anlaşıldı ama asıl şiiri bir sonraki nesilde yazdılar bence.
Kesinlikle ilk adım lige kabul edilmekti. F D kasa bunu başardı. Ama asıl bomba iki bin on ikide patladı. Sahneye G D kasa çıktı ve benim için tasarım anlamında asıl devrim işte oradaydı. Hatta o G D kasanın tasarımını hatırlıyorum. Yollarda ilk gördüğümde amblemini kapatsalar bunun bir Hyundai olduğunu hayatta inanmazdım.
Evet evet, çok farklıydı.
Sanki bir konsept otomobil yola çıkmış gibiydi. Akışkan heykel dedikleri bir tasarım felsefesi. Araba dururken bile hareket ediyormuş hissi veriyordu. O şişkin çamurluklar, farların kaputa doğru o agresif uzanması bir anda sınıfının en yakışıklı arabalarından biri oldu.
Tasarımın algıyı ne kadar hızlı değiştirebileceğinin en somut örneklerinden biridir G D kasa. Ama yine o analitik şapkamı takarak soruyorum, bu ne kadar özgün bir tasarımdı?
Hmm.
Yoksa o dönemin global otomotiv trendlerinin, yani daha organik, daha akıcı hatlara geçişin çok ama çok başarılı bir Kore yorumu muydu? O dönemde birçok markanın benzer arayışlar içinde olduğunu da unutmayalım.
Belki tamamen özgün değildi ama o trendi en iyi yorumlayanlardan biriydi. Önemli olan da bu değil mi zaten? Ve bu güzellik sadece dışarıda değildi. Kaputun altında bir efsane yatıyordu. bir nokta altı litrelik G D I dizel motor. Özellikle o yüz yirmi sekiz beygirlik versiyonu.
Ah evet, o motor.
O motor inanılmaz dayanıklılığıyla biliniyor. Elimdeki verilere göre sanayide ustaların bile saygı duyduğu yüz binlerce kilometreyi bana mısın demeden deviren bir makine olarak anılıyor. Adeta dizel motorların Kalaşnikov, basit, etkili ve bozulmuyor.
Motorun sağlamlığına şüphe yok. Gerçekten de bir iş makinesi kadar dayanıklı olduğu kanıtlandı. Lafım yok ona. Ancak yine de bir karşılaştırma yapmak lazım. O dönemin sınıf liderleri, mesela Volkswagen'ın T D I motorları veya Peugeot'un H D I motorları, kağıt üzerinde emisyon ve yakıt tüketimi verimlilik konusunda genelde bir tık daha iyiydi.
Kağıt üstünde evet.
Hyundai'nin motoru çok sağlamdı tamam ama teknolojik verimlilik konusunda hala kapatması gereken küçük bir fark var mıydı sence de?
Kağıt üstünde belki ama gerçek dünya kullanımında o G R D motorun sorunsuzluğu sürücüler için birkaç desilitrelik yakıt farkından çok daha değerliydi.
Bu doğru bir bakış açısı.
Volkswagen'in o dönemdeki bazı hassas motorlarını, çıkardığı masrafları düşünürsek, Hyundai'nin sağlamlık kozu aslında en büyük teknolojisiydi. Sürücüye verdiği o yolda kalmam güvencesi. Bence en gelişmiş partikül filtresinden daha değerli bir özellik.
Bu da sürücü odaklı, çok geçerli bir yorum. Sonuçta arabalar kağıt üzerinde değil, yolda yaşıyor.
Sohbetimiz de tam gaz devam ediyor. Eğer bu analizler, bu tatlı atışmalar hoşunuza gidiyorsa bize bir beğeni bırakarak ve i otuz hakkındaki kendi anılarınızı, düşüncelerinizi yorumlarda paylaşarak destek olabilirsiniz. Sizin katılımınız bizi daha da motive ediyor, unutmayın. Ve geldik günümüze. İşte şimdi işlerin tamamen değiştiği, Hyundai'nin artık yetiştim, yakaladım demekten çıkıp ben de liderliğe oynuyorum dediği noktadayız. Üçüncü nesil, yani P D kasa. Bu sefer işin içine sadece mühendisler ya da tasarımcılar değil, adeta bir sihirbaz girdi. Adı Albert Biermann.
Otomobil dünyasını birazcık takip edenler bile bu ismin ağırlığını bilir. Albert Biermann, yıllarca B M W'nin efsanevi performans departmanı olan M biriminin başındaki dahi mühendisti.
M üçlerin, M beşlerin babası resmen.
Aynen o ikonların ruhunda, şasisinde, sürüş hissinde onun imzası var. Böyle bir ismin Hyundai'ye transfer olması, otomotiv dünyası için Messi'nin ya da Ronaldo'nun beklenmedik bir takıma transfer olması gibi bir şok etkisi yarattı. Herkes neden diye sordu.
Ve Biermann bu neden sorusunun cevabını i otuz P D kasayla verdi. Onun dokunuşu i otuzu bambaşka bir seviyeye taşıdı. Önceki nesiller iyiydi, konforluydu, güvenliydi ama yani bir Golf veya Focus gibi sürücüsüyle konuşan, virajlarda keyif veren bir karakteri yoktu.
Evet, biraz ruhsuzdu belki.
Biermann'ın dokunuşu sadece soyut bir his de değil. Kaynak noktalarını artırarak şasi burulma direncini yüzde yirmiden fazla yükseltti. Bu ne demek? Arabanın virajda daha az esnemesi, daha tok hissettirmesi demek. Süspansiyon geometrisini tamamen yeniden ayarladı ve direksiyonu hızlandırdı. Yani direksiyonun en ufak hareketine bile arabanın daha çabuk tepki vermesini sağladı. Kısacası arabanın iskeletini ve sinir sistemini baştan yazdı.
İşte bu, Hyundai'nin stratejisindeki en kritik viraj. Artık sadece iyi araba yapmaktan karakterli araba yapma iddiasına geçtikleri an bu andır.
Çok doğru.
Bir Komik Simmons transferi bir mühendis transferinden çok bir zihniyet transferiydi. Biz de sportif, sürüşü keyifli, sürücüsünü mutlu eden otomobiller yapabiliriz ve bunu en iyiler seviyesinde yapabiliriz dediler. Ama bu durumun bir de kaçınılmaz bir yan etkisi oldu, değil mi? Kalite ve mühendislik seviyesi yükselince fiyatlar da Alman rakiplerine tehlikeli bir şekilde yaklaştı.
Kesinlikle markanın o eski, o temel fiyat performans kozu yerini yavaş yavaş safkan performans ve kalite iddiasına bıraktı. Bu markanın konumlandırmasında çok köklü bir değişik demek. Artık ucuz olduğu için değil, iyi olduğu için tercih edilen bir marka olma yolunda son adımı attı.
Bu da cesur bir adım.
Çok cesur. Eski müşteri kitlesini kaybetme riskini de içeren bir adımdı ama bence başarılı oldu.
Bu noktada Hyundai'nin zayıflığının nasıl en büyük gücü haline geldiğini görüyoruz aslında. Avrupa'da köklü bir mirası yoktu. Dolayısıyla geçmişin yükünden de muaftı. Bu onlara rakiplerinin kendi marka kimliklerine sıkışıp kaldığı bir dönemde pazar ne istiyorsa o olma esnekliği verdi. i otuzun başarısı sadece bir ürünün değil, bu stratejik bukalemon yeteneğinin bir sonucudur.
İhtiyaç olduğunda Alman gibi disiplinli.
İhtiyaç olduğunda İtalyan gibi alımlı olabildiler.
Aynen öyle.
Çok güzel bir özet. Tüm hikayeyi toparlarsak, doksanlarda taklitçi ve ucuz bir alternatif olarak görülen bir markanın i otuz modeli üzerinden nasıl adım adım sınıfının referans modellerinden biri haline geldiğini görüyoruz. Önce F D kasayla Avrupa'nın kurallarını öğrendiler, lige dahil oldular.
Hı hı. Sonra G D kasayla estetik ve tasarımla kalpleri fethiler, kendilerine bir kimlik yarattılar. Son olarak da P D kasayla işin mühendislik ve sürüş ruhu kısmını zirveye taşıyarak masadaki en güçlü oyunculardan biri oldu. Bugün bir i otuzun direksiyonunun arkasında hissettiğiniz o tokluk, işte bu yirmi yıllık emeğin ve vizyonun bir sonucudur.
Nihai sentezi yapacak olursak, bu yolculuk sadece başarılı bir ürün geliştirme hikayesi değil, aynı zamanda çok zekice kurgulanmış bir küresel marka stratejisinin de kanıtı. Pazarın ihtiyaçlarını doğru okumak, doğru zamanda doğru yetenekleri transfer etmek ve sabırla adım adım o kalite algısını yeniden inşa etmek, bir zamanlar ciddi bir alternatif bile sayılmazken, bugün tasarımı ve teknolojisiyle rakipleri tarafından dikkatle incelenen, hatta i otuz N gibi modellerle taklit edilen bir konuma yükselmesi gerçekten de ders niteliğinde.
Bu derinlemesine analizi bizimle birlikte yaptığınız için çok teşekkür ederiz. Sohbetimizden keyif aldıysanız veya eğer hala aramızda değilseniz bu ve benzeri içerikler için kanalımıza abone olmak için en doğru bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Kapatmadan önce dinleyicimizi düşünmeye sevk edecek son bir soruyla bölümü tamamlayalım o zaman.
Lütfen.
Peki Hyundai'nin içten yanmalı motorlarla ulaştığı bu zirve, otomotiv dünyasında kalıcı bir güç değişimi mi, yoksa elektrikli araç devriminin hemen öncesinde yazılmış son büyük başarı öykülerinden biri olacak? Bu kadar emekle inşa ettikleri bu sürüş keyfi ve motor sağlamlığı mirası, her şeyin pillerden ve yazılımdan ibaret olacağı yeni dünyada ne anlama gelecek? Gelecek bu başarıyı ne yöne evirecek? Üzerine düşünmeye değer.